Arkadaşlar şu anda geç kaldım. Hemen online ders için laptopumu açmam lazım. Dersim 5 dakika önce <laughs> başladı.
Later, when the obstruction is more important, it will be for semi-solid or semi-liquid food.
Merhaba herkese. Sabah çok bir şey konuşamadık sizinle. Direkt plajda bir görselle <laughs> başladık güne. Sabah 9'da arkadaşım Ezgi ile plaja gittik. Dediğim gibi Kıbrıs'ta sokağa çıkma yasağı... Bir saniye. Kıbrıs'ta sokağa çıkma yasağı kaldırıldığı için yani yine her yer kapalı ve sosyal mesafeyi korumamız lazım ama böyle plaja gittik. Böyle yere, kumlara bir şey serdik ve orada çay içtik, kahvaltı yaptık. Çok güzeldi. Bayağı güzel fotoğraflar çektim. Pardon, kapı çaldı. Ondan sonra kahve almaya gittik. Zaten gelir gelmez dersim başladı. O yüzden hemen derse başlamak <laughs> zorunda kaldım. Şimdi online dersim bitti. Annemle markete gidiyoruz. Çünkü bayağı dip boyam <laughs> geldi ve saçımı boyamam lazım. Boya alacağız. Öyle. Neyse devam edelim bugün yaşamaya. Bugün birazcık daha hareketli geçiyor diye size videoya çekeyim dedim. Arkadaşlar eve geldim. Ay zoomluyorum yanlışlıkla. Dışarıda pek bir şey çekemedim. Zaten maskeli falandık ama şu an dondurmamı yiyip biraz Netflix izleyeceğim. Ondan sonra da artık ders çalışırım.
Selam. Sanki çok uzun zamandır görüşmemişiz <laughs> gibi hissediyorum ama sadece birkaç saat oldu. Eve geldim. Yemeğimi yedim, birazcık dizi izledim. Ondan sonra arkadaşım Gizem aradı. Onunla telefonda konuştuk. Sonra makyajımı çıkardım çünkü günün geriye kalanını tamamen kendime <laughs> ayırıyorum. Yani kendime ayırıyorum derken çalışmaya ve artık böyle sakinlemeye. O yüzden makyajımı çıkardım ama böyle kafamı toplayabilmem için, çünkü bugün birazcık yoğun bir gün oldu. Önce yoga yapmak istiyorum. Bir 20 dakika yoga yaparım balkonda. Ondan sonra da artık çalışmaya başlamak istiyorum ve böyle bir 3 saat falan minimum çalışırım diye düşünüyorum. Yani motive olabildiğim kadar devam etmek istiyorum ama en az bir konu bitirmem lazım bugün herhangi bir dersten. O yüzden önce yoga yaparım. Ondan sonra oturup beraber çalışırız sizinle. Eğer güzel bir çalışma olursa akşam yine hamakta bir dizi keyfi yapmak istiyorum. Bakalım. Bu arada annemin orkidelerinin güzelliğine bakın. Aşırı tatlılar. Bu arada Kıbrıs'taki evimin ev turunu isterseniz bana haber vermeyi aşağı yorumlara bırakmayı unutmayın. Belki bir ev turu çekerim. Şimdi laptopumu alıyorum ve yukarı çalışmaya çıkıyorum. Bu arada size ne aldığımı da göstereyim hemen. Kırtasiyeye girdim. Bir tane bu Mikro'nun 07 ucundan aldım. Klasik. Bir tane şöyle güzel bir kalem aldım. Rengi çok hoşuma <laughs> gitti. Mikro'nun yine aynı. Ve bu da 07. Ama böyle kullanımı çok rahat gibi, tutuşu falan. Bir süre favorim bu olacak sanırım. Bu arada bunları da yeni aldım. Aşırı güzeller. Ayakkabılar. Artık herhalde herkesin evinin girişinde <laughs> böyle çeşitli maskeler asılı. Çok garibime gidiyor bazen ama yeni yaşam tarzımız. Evet, şu an balkondayım. Yogaya başlamak üzereyim. Bugün Yoga with Adrienne'le yoga yapacağım. Yani şu kanal, bir saniye. Şurada zaten Instagram'da da sürekli söylüyorum bu kadınla yaptığımı. Bazen kendim yapıyorum, yani kendim doğaçlama akıyorum. Bazı günlerde Yoga with Adrienne'le yapıyorum. Hani biriyle yapmak istediğimde. Yanıma da bu güzel çiçeği koydum. Ve bugünkü video 28 dakikalık bir yoga yapacağım. Buna başladım. 30 günlük serileri var Yoga with Adrienne'in. Ben de bu 30 günlük home serisinin ikinci günündeyim. Ve bugün bunu yapmak istiyorum. Başlıyorum şimdi.
Etiology like viruses, mixed one usually when we have alcohol consumption. This is the cut section. Then you're going to see there are a lot of nodules.
Arkadaşlar günaydın. Çok nasıl gözüküyorum hiç bilmiyorum. Umarım iyi gözüküyorumdur <laughs> kamerada ama bugün yine makyajsız takılıyorum evde. Sabah, durun önce dün geceyi anlatayım size. Dün gece çalışmak istiyorum dedim ama yogadan sonra çalışamadım. Bir de bir anda böyle çok acıkınca öğlen yemeğini çok fazla yedim ve mideme oturdu. <laughs> Sonra yoga yaptım birazcık, sonra biraz karnım ağrıdı. O yüzden çok çalışmak istemedim. Zaten erken yatıp uyudum. Bugün sabah da erken kalktım. Sabah 10'da az önce gördüğünüz gibi dersim vardı. O ders şimdi bitti. Şimdi çay demliyorum. Biraz çay içeceğim. Ondan sonra bir 10-15 dakika falan dinlenirim, bir şeyler izlerim. Ondan sonra arkadaşlarımla görüntülü açıp ders çalışmamız lazım. Sonra akşam 4.30'da bir dersim daha var ve o dersten sonra yine <laughs> çalışmam lazım. Çünkü finallerimiz geliyor ve online olacağı fikri beni çok korkutuyor, bilmiyorum. Hani bazı hocalarımız sözlü sınav yapmak istiyor ve hem online hem sözlü benim hiç hoş bulduğum şeyler değil. Ama bakalım nasıl olacak. O yüzden bugün de vlog çekmeye devam etmek istedim. Dünün aksine bugün daha çalışmalı bir gün olacak. Dün birazcık daha böyle dışarı çıktığım bir gündü. Ama bugün sanırım bütün gün evdeyim. En fazla gofreti yürüyüşe çıkarım. Bilmeyenler için gofrette köpeğim. Her neyse bugün de beraber yaşayalım. Bugün de beraber geçirelim istiyorum. Böyle 2 günlük bir vlog şeklinde atarım bunu herhalde.
I'm feeling really scared.
Arkadaşlar deli gibi The Circle izliyorum.
Anything after that, I'm just gonna be so upset.
Çok değişik bir program aslında. Aa, kalıyor, Semi kalıyor. Şu anda kendime güzel bir Türk kahvesi yapmak istiyorum. Havanın bu güzelliğine bakar mısınız? Bu kadar güzel bir havada tüm gün ders çalışmak zorundayım. İşte beni en çok zorlayan şey bu. Hani hava yağmurlu olur, kötü olur. O zaman çalışırsınız. Çünkü hava zaten kötüdür ve evde olmak çok güzeldir. Ama şu an hangi bardağı alsam? <laughs> Çok zor bir soru. Şunu alacağım, Kıbrıslı olanı. Bakın Kıbrıs bayrağı. Herhalde her Kıbrıslı'nın evinde Kıbrıs bayraklı tepsi ve Kıbrıs bayraklı kahve fincanı vardır arkadaşlar. <laughs> Bu da Kıbrıslarla ilgili güzel bir bilgi size.
Çalışma masamı hazırladım. Tertipledim birazcık. Bugün bunu bitirmek istiyorum. Şu anda semiyoloji dersinde gastrointestinal sistemi görüyoruz. Anoreksiya, kusma, kabız, bu tür genel semptomlar, hastalıklar, kanamalar. Bunu hocayla beraber yaptık. Üstüne notlar aldım gördüğünüz gibi. Bu notları temize geçirmem lazım. Yani böyle daha düzgün düzgün yazmam lazım. Ondan sonra birazcık bunu öğrenmek istiyorum. Bugünkü, yani şu anda çalışmak istediğim kısım bu. Buraya kitaplarımı koydum. Sticky notlarım, highlighterlarım ve kalemlerim, her şey hazır. Başlayabiliriz beraber. Arkadaşlar çok fenayım. Çünkü az önce dersteydim sabah. Sonra dersten çıktım, sonra ders çalıştım ve şimdi diğer derse giriyorum ve hiç girmek istemiyorum. 2 saat morfopatoloji yapmak istemiyorum ama başladı bile şu an. Hemen girmem lazım. Üzgünüm biraz.
Continue today the discussion of gastrointestinal pathology. Okay, let's invite other colleagues of you.